Ya dalga geçme Mustafa, ciddiyim ben.
E ciddiysen evlenelim o zaman.
Ne?
Niyetin ciddiyse evlenelim diyorum.
Ya sululuk yapma, şurada özür dilemeye çalışıyoruz ya.
E iyi tamam, dile o zaman hadi.
Özür dilerim.
Konu neydi?
Yaman. Yaman hakkında söylediklerim benim salak salak sana inanmamam.
Ama artık inanıyorsun değil mi? Bak bakayım bana. Kapa gözünü. Kapa kapa.
Mustafa.
Gidince anlıyorum, her şeyini özlüyorum.
Dilek tut.
Tenin benim gibi, kokunu içime istiyorum.
Tuttun mu? Şimdi üç deyince üfleyeceğiz. Kim önce üflerse dileği gerçekleşir. Tamam mı?
Tamam.
Kapa gözünü. Bir, iki, üç.
Birdenbire hayatının
Ya Mustafa eşeksin ya, kandırdın beni.
<laughs> Ne diledin?
Söylerim ama söylersem gerçek olmaz, haberin olsun.
Ha. Bir düşüneyim o zaman. Peki. Gerçekleşince hemen anlayacak mıyım?
Hemen.
Hı. Ben de bir dilek tuttum.
E sen üflemedin ki.
Sen üflerken tuttum. Söyleyeyim mi?
Sakın söyleme, gerçekleşmez yoksa.
Ama söylemezsem olup olmayacağını bilemem ki.
Nasıl ya?
Festival gibisin, katılmak istiyorum. Önlerden yer kapıp gözünü kalbime bekliyorum. Asaletinin
Hayatımın sonuna kadar bu muhteşem gülüşü, aşık olduğum bu gülüşü en yakından görecek kişi olmama izin verir misin?
Dileğin bu muydu?
Söylemek zorundaydım.
<laughs> E sen şimdi benimle yine evlenmek mi istiyorsun?
Yani evlendiğim kadın beni evlilikten soğuttu ama <laughs>
Salak.
akşamları yatarken gördüğüm en son kadın, sabahları kalktığımda da gördüğüm ilk kadın olmanı istiyorum. Ne dersin?
Gecelerine gün gibi doldun, gidersen
Yalnız beni yine de babamdan istemen gerekiyor biliyorsun değil mi?
Ha.
<laughs>
<laughs> Peki vermezse kaçırabilir miyim?
değil, baş harfi ben.
Nereye?
Bilmem. Ona yine kaçarken yolda karar versek.
Olur.
Hayatımın tümü oldun, tümü oldun. Adı lazım değil, baş harfi ben.
Ee, nerede kalmıştık?
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Eve gidiyorduk.
Adı lazım değil, baş harfi ben.